Selamünaleyküm. Bugün miladi on dört Ocak Cumartesi iki bin yirmi üç, Hicri bin dört yüz kırk dört yirmi iki Cemaziyelahir. Günün ayeti. Andolsun Yusuf ve kardeşlerinde soranlar için ibretler vardır. Günün hadisi. Hakikaten cehennem ateşi her biri dünya ateşi kadar olmak üzere ondan altmış dokuz cüz daha fazla yaratılmıştır. Tarihten haberdar olmak için tarihte bugün neler yaşandı hep birlikte bakalım. bin dokuz yüz on beş Osmanlı Ordusu'nun Kanal Harekâtı başladı. bin dokuz yüz yirmi üç Londra-New York arası ilk telefon görüşmesi yapıldı. bin dokuz yüz otuz sekiz Türkiye, Irak, İran ve Afganistan arasında akdedilen Sadabat Paktı mecliste onaylandı. bin dokuz yüz altmış beş Çeçen komutan Şamil Basayev doğdu. bin dokuz yüz doksan sekiz Bir Afganistan kargo uçağı Güneybatı Pakistan'da bir dağa düştü. elli kişi öldü. iki bin Eski Yugoslavya Uluslararası Ceza Mahkemesi beş Bosnalı Hırvat'ı bin dokuz yüz doksan üç yılında Ahmiçi köyünde en az yüz üç Müslümanın katledilmesiyle ilgili olarak yirmi beş yıl hapse mahkum etti. iki bin beş Necmettin Erbakan'ın kayıp trilyon davasında sözde özel belgede sahtecilikten aldığı iki yıl dört ay hapis cezasının infazı üç ay süreyle ikinci kez ertelendi. iki bin on bir Tunus'ta bir kişinin kendini yakmasıyla başlayan gösterilerin ardından Devlet Başkanı Zeynel Abidin bin Ali ülkeden kaçtı, geçiş hükümeti kuruldu. iki bin on altı Diyarbakır'ın Çınar ilçesi Emniyet Müdürlüğü'ne düzenlenen bombalı saldırıda altı sivil hayatını kaybetti.